Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun zamandan beridir vlog hazırlamıyorduk. Çok da özledik vlog çekmeyi. Sonra dedim ki hadi gel bugün bir vlog hazırlayalım dedim. Ama arkadaşlar bugün ne yapıyoruz demeden önce benim aranızda böyle çok sıkı takip eden bir arkadaşım var. Ona gerçekten gönülden teşekkür etmek istiyorum. Kendisine, ailesine, bebişine kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Kardeşim, arkadaşım Yunus Emre Küçük, çok teşekkür ederim desteklerinden dolayı. Her vlogumda, her videomda mutlaka bana yorum yapar ve bunu da özelden yapar. Çok teşekkür ederim arkadaşım. İyi ki varsın. Böyle sıkı takipçilerime böyle isimlerini söyleyeceğim arkadaşlar.
Çok teşekkürler.
Yunus Emre arkadaşıma buradan kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Arkadaşlar öpücük mü gönderdin? Aferin benim kızıma. Şimdi bugün ne yapıyoruz? Bugün benim kafam o kadar çok karışık ki ne yapacağımızı bilmiyoruz aslında.
Vallahi beynimiz yandı ya.
Şu arkamda gördüğünüz pratik askılı yapmak istiyorum. Böyle montlarımı, ayakkabılarımı falan koymak istediğim, böyle dağınık durmasını istediğim casual bir dolap yapmak istiyorum. Şimdi dedik ki biz böyle bir şey yapalım dedik ama gidip marangozcudan kestireyim falan. Dedim ki buna hiç gerek yok dedim. Belki linkini koymak istersem tamamıyla benim şeye bağlı, mentaliteme bağlı. Koymak istersem aşağı bir yerlere falan koyarım. Şimdi biz bugün bunu yapacağız ve hemen başlayalım bence. Daha fazla lafı uzatmayalım arkadaşlar.
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi bir tane matkap bulduk ama bu ne kadar işe yarayacak bilmiyorum.
Şöyle
Hadi bir deneyelim bakalım nasıl olacak. Şarjı da yok ama şarj aletimiz var ama dur bakalım nasıl olacak şimdi.
Bakalım. Bastı. Dur dur dur, girmedi.
Eyvah, kırdık. Biliyor musun? Neyse. Çatladı birazcık ucundan. Şu ucu birazcık çatladı. Neyse.
Oldu. Birazcık bas.
Hı, oluyor oluyor.
Tamam. Şimdi ben de arıyorum. Yani bir sen bir dakika boyunca Hadi oluyor. Oluyor. Oluyor oluyor az kaldı.
Hı.
Evet. O taraf.
Şimdi öbürüne geçtik. Şimdi şuraya. Sandalye.
Sandalye.
Evet, sandalye getirmem lazım.
Evet. İkimiz de aynı anda yapalım.
Evet, tam ortaya koyarsak olacak gibi.
Evet.
İnanmıyorum, şu gözlüklerim nasıl paspas parlıyor ya.
Evet.
Ay ne kadar neşeliyim ben bugün ya.
20 gün sonra çok eğlenceli bir video geliyor. Çünkü neden? 20 gün sonra benim doğum günüm. Bekledi ben de. Selam.
Yapacağız. Tamam.
Tamam.
Sen bu tarafa gel. Şöyle sadece alttan tutman yeterli bana, tamam mı?
Hayır. Tamam.
Süperim ya.
Ay ne kadar zeki.
Evet arkadaşlar, şu an rafımızı tamamladık. Şimdi üstüne askılıklarını takabiliriz arkadaşlar. Şuralarını yaparken biraz zorlandık, yalan değil.
Evet.
Onun dışında her şey yolunda arkadaşlar. Şimdi onların üstüne montlarımızı asmaya başlayabiliriz.
Arkadaşlar bu arada isterseniz bunları düz yapabilirsiniz. Biz böyle yapmak istedik. Bir de zaten bunu isterseniz de boyayabilirsiniz arkadaşlar.
Şöyle. Oldu bu sefer. Evet arkadaşlar, kurulumumuz bitti. Pratik ve basit oldu. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar. Neşenizden hiçbir şey kaybetmemek dileğiyle.